Dünyada nasibinizi unutmayın ayetini nasıl anlamalıyız? İşte anladığınız gibi anlayacaksınız yani. O ayet normal, mantıklı, yani anlaşılabilen bir ayettir. Yani dünyaya, dünya perest olma ama ruhban da olma demek yani. Yani ayetteki inceliği sorarsan incelik olarak şunu söyleyebiliriz. Yani dünyadan nasibini unutma demek, yani asıl olan ahirettir demektir. Dünyadan nasibini unutmayacak kadar yani. Yani ona buna e, namerde muhtaç olma derler ya hani. Namerde muhtaç olma, tembel tembel yatma, çalış demektir. Ama e, dünya perest de olma. Dünyayı böyle gör, yani nasibini unutmayacağın bir yer olarak gör sadece. O kadar. Birinci olan, en çok değer vermen gereken dünya olmasın, ahiret olsun demek yani.